Kaptan Konsol'dan herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz bundan önceki canlı yayınımda sizlere yeni bir filme gideceğimi söylemiştim ve bu filmin adı Son Durak Kan Bağı'ydı. Evet, bu filme gittim. Gitmemin en temel sebebi de bir haber gördüm ve bu haberin başlığında Son Durak Kan Bağı filmi serinin en iyisi seçildi diyerek bir başlık atılmıştı. Bu başlıkta gerçekten bundan önceki filmleri bildiğim için benim de çok ilgimi çekmişti ve ben de bu filme gitmeye karar verdim. Öncelikle filme gittiğimde gerçekten şunu itiraf etmeliyim. Sinema hiç görmediğim kadar, uzun zamandır hiç görmediğim kadar kalabalıktı. Hatta bundan önce Minecraft filmine gitmiştim. Minecraft filmi de evet kalabalıktı ama bu derece bir kalabalık yoktu. Bu kalabalığın sebebi de acaba bu haberler miydi? Şimdi gelin film hakkında size düşüncelerimi söyleyeyim. Evet, bu kadar kalabalık toplanmış ve herkes gerçekten merak ediyordu. Filmin başlangıcı her zamanki gibi geçmişe sadık kalmışlar. Film başladı, e, olaylar gelişiyor. Bu olayları tahmin edebilen bir kişi var. Bu kişi sayesinde e, film şekilleniyordu. Öncelikle başlangıç bu şekildeydi ve bu da bize bir sonraki adımları da merak uyandırdı. Bu olumlu bir gelişmeydi. Geçmişe sadık kalmaları bence bu serinin devamı için çok iyi olmuş. Biliyorsunuz bundan önceki filmlerinde de hep aynı şekildeydi. Grafikler, ölüm sahneleri çok iyiydi arkadaşlar. Gerçekten çok profesyonel bir şekilde yapılmış. Arka arkaya ölümler geliyordu. Bu biraz eleştirilse de ölüm sahnelerini çok güzel çekmişler. Buna ben de katılıyorum yani gerçekten çok güzel olmuş. Üçüncü olarak da iyi olarak söylediğim ve benim için en önemli şeylerden birisi olarak da arkadaşlar iyi gördüğüm şeylerden biri filmin süresi. Yani molaları ve e, biliyorsunuz zaten bir tane mola oluyor ve bu mola çok güzel bir şekilde tam ortaya denk getirilmiş. Bu filmin zaten çok uzun olmasına gerek yoktu. Film süresi olarak bence çok güzel olduğunu düşünüyorum. Evet, olumlu yönlerden bahsettik. Biraz da olumsuz yönlerinden bahsedeyim sizlere. Karakterler çok yüzeysel kalmış arkadaşlar. Olumlu şeylerden bahsettik. Şimdi biraz da olumsuzlardan bahsedeyim. Karakterler çok yüzeysel kalmış. Daha doğru düzgün karakterleri tanımadan, karakterler ne olduğunu anlamadan çoğu zaman yok oldular. Yani arka arkaya yok oldu karakterler. Mesela bundan önceki film serilerinde bir sahneye geldiğimizde evet şimdi yok olacaklar mı, acaba olmayacaklar mı, başlarına bir iş gelecek mi diye merak ederken filmi izliyorduk ama başlarına hiçbir şey gelmeden devam ediyordu veya başına bir şey gelse de adamlar yok olmuyordu. Ama bunda o tarz bir şey olmamış. Yani karakterlerin hepsi arka arkaya sıralanan bir ölüm olayları olmuş ve bunların hepsinde yok olmuş karakterler. Bu tarz şeyleri vardı. Bu insanın gerçekten canını sıkıyordu. Çok fazla merak uyandıramamışlar. Ama kötü müydü? Hayır, kesinlikle değildi. Yani filme gittiğim için pişman mıyım? Hayır, kesinlikle pişman değilim. Haber gerekli mi? Haber gereksiz arkadaşlar. Haber çok abartı buldum ben o haberi. Yani diğer seriler bu, bu derece kötü değildi yani. Bence gayet güzeldi. Hatta üçüncü filmini ben çok seviyordum. Bu film bence onunla yarışacak bir film değildi. Ama gittiğime pişman mıyım? Kesinlikle değilim. Zaten bu filmde de en çok dikkat çeken şeylerden birisi hastaneye gidiyorlar ve Hastanede bir kişiyle tanışıyorlar. Sizlere daha fazla spoiler vermek istemiyorum. O yüzden biraz kısıtlı anlatıyorum. Hastanede bulduğu kişiler onu yönlendiriyor. Onun yönlendirmesiyle film şekilleniyor. Yani burada e, daha farklı şeyler olabilir miydi? Evet olurdu ama buralarda güzel işlemişler. Burası filmi biraz gizemli bir yapıya dönüştürmüş ve izlerken bizleri de sürüklüyor arkadaşlar. Bir map oluşuyor, bir harita ellerine geçiyor. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Bir harita ellerine geçiyor ve bu haritaya sadık kalarak da filmi ilerlettirmişler. Bu da gerçekten olumlu bir şey. Dediğim gibi filme gittiğime hiç pişman değilim. Film gayet güzeldi ama daha güzel olabilir miydi? Kesinlikle olurdu. Sizler de eğer izlediyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu film sizce güzel miydi? Gitmeye değer bir film miydi? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.